Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde süt katmer ketesi yapacağım. Bu önlüğümü de kız torunum yaptırmıştı bana özellikle. Bunu da getirdim, getirdi. Bugün de taktım. Şimdi süt ketesi yapacağım.
Güle güle kullan anneciğim.
Süt pastası. Pasta mıydı, kete miydi?
Süt ketesi.
Heh. Burada 4 tane yumurtam var. Sarısını yüzüne koyacağım. Beyazını içine katacağım. Burada da 1 kilo sütüm var. Burada da bir bardak suyum var. Burada da bir ıslat mayam var. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi başlayacağım.
7 bardak da unumuz var değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. 7 bardak da unum var burada. Şimdi tuzumu katıyorum. Ilık suyumdur bir bardak su bardağıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi mayasını katıyorum. Biraz bu azıcık aktifleşsin. Unutmuştum, süt pastası dedim. Süt ketesi bu. 1 kilo süt. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel bir kete yani. Herkes kolaylıkla yapabilir evinde.
Burada da 4 yumurtanın sarısı, beyazı var, içine döküyorum.
Sarısı üstüne, beyazı içine. Şimdi yoğuruyor annem.
1 kilo süttür ama hani unun aldığı kadar un katacağım.
Ketelik kıvamında zaten süt ketesi bu.
He.
Ne kadar ki alır. Yoğuruyor şimdi annem. Ekşimeyecek değil mi anne?
Yok, bunu eşkitmeyeceğim. Bunu da hemen yapacağım.
5 dakika veya bilemedim 10 dakika durduracağız. Bezeler çabuk düşsün diye.
5 bardak sütü, suyum, unum az geldi. Azıcık daha un koyacağım içine.
7 bardak undu. Şimdi bir bardak daha koyuyor annem. 8 oluyor değil mi anne?
Aha. 7 bardak un katımı koymuştum. Şimdi o biraz yumuşak oldu. Bir bardak kadar gene kattım. Oldu 8 bardak.
Kete kıvamında yapacak annem hamurumuzu.
Hı hı. Fazla yumuşak olmayacak, fazla da sert olmayacak. Yani kulak memesinden hafif biraz yumuşak olur. Hafif, fazla değil.
Tım.
Şimdi 1 kilo sütün yarısını koydum. Fazla olmadı. Yani ben bir tepsilik yapıyorum.
500 milim yetti değil mi anne?
Evet, yani fazla koymadım.
1 su bardağı su, 500 milim sütümüz var. Çünkü 4 yumurtanın da beyazı olduğu için bir tepsiye yetti değil mi anne?
Ben gene videomun altına yazarım. Oradan bakabilirsiniz tarifine de.
Önlüğünde çok güzel olmuş anne.
Önlüğümü de torunum yaptırmıştı.
Torunun resmini de bastırmış.
Dün getirdi. Kendi resmimi de yaptırmış.
Büyük oğlunun kızı değil mi anne?
Evet, büyük oğlumun kızı yaptırmıştı.
Çok güzel olmuş. Güle güle kullan anneciğim.
Sürpriz yaptı bana.
Hediye almış babaannesine.
Bastırmış.
İşte hamurumuz yeterli değil mi yoğurması anne?
Hamur yeterli. Şimdi hamuru yoğur azıcık bir 5 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağım. Bezeleri alacağım.
Tarih yağıyla yapacağız, aralarına süreceğiz değil mi anne?
Evet.
Tüm.
Şimdi bir 5 dakika kadar hamuru yoğurdum. 5 dakika kadar dursun. Ekşitmeyeceğim. Ondan sonra bezeleri alacağım. 2-3 dakika kadar dursun. Fazla değil.
Şimdi ekşimeye bırakıyor. 5 dakika değil mi anne?
Evet, 5 dakika.
Tüm.
Şimdi 5 dakikanın arkasından bezeleri alacağım. 5 dakika bekle.
Ne büyüklük olacak anne?
Ketelerin bezesi kadar olacak. Kete yaptığımızın bezesi kadar.
Fazla büyük de olmayacak, fazla küçük de olmayacak.
Yok, normal alacağım yani.
5-10 dakikada bez halinde duracak. Tepsimize un seriyor, yapışmasın diye değil mi anne?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim.
3 yufka yapacak önce değil mi anne?
3 yuka yapacağım. Ondan sonra diğerini. Kaç ki olur.
Tım.
Şimdi bezelerin biri 2-3 dakika daha dursun. Ondan sonra açmaya başlayacağım.
Tım.
Şimdi bezeleri açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi açmaya başlayalım. Bunların üzerini örteyim, kurumasın.
Önlüğünde çok şıkmış anne.
Şıktır ya torunum yaptırdı.
Çok yakışıyor.
Torunum da şıktır.
Önünde de Emriyenin Mutfağı yazıyor değil mi anne?
Evet, şurada da Emriyenin Mutfağı yazıyor.
Güle güle kullan anne. Şimdi yufkamızı açacak.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim açalım bezemizi.
Tım.
Çok pürüzünde hamur oldu, güzel hamur oldu yani. Pürüzünde bir hamur oldu, kıvamlı. Şimdi bunu başka yere sereceğim. Üçünü de açacağım.
Sonra yapacağız. Üçü açıldıktan sonra değil mi anne?
Evet.
Tım.
Şimdi üçüncü yukamı da açtım. Yağlayacağım burada.
Şimdi tarış yağı ile yağlayacağız değil mi anne?
Evet, tarış yağıyla yağlayacağım.
Öbür yağlar sulu iyi yapmıyor değil mi anne?
Onlardan güzel olmuyor, tel tel olmuyor.
İşte tarış yağı ile yağlıyor. Her yerini yağlayacağız değil mi anne ki böyle kat kat olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Şimdi
Şimdi ikincisini seriyorum üzerine. Bunu da yağlayacağım.
3 yufka olacak değil mi anne?
3 yuva üst üste olacak. Su şöyle düreceğim.
Şimdi yağımızı sepecek annem. Şimdi üçüncü yufkamız.
Şimdi üçüncü yufkayı saracağım. Ama öyle yağlayacağım ki boşluk yeri kalmasın. Şimdi üçüncü yufkamızı sarıyorum. Bunu da yağlayacağım. Aha. Yukanın boş yeri kalmayacak. Her tarafı yağlanacak yani. Bol yağı olacak bunun, böyle az yağ olmayacak. Bol sepecek ki tel tel olsun.
Süt ketemiz yağlı olacak ki tel tel olsun değil mi anne?
Şimdi yağını sep.
Tamam.
Şimdi yukaları üst üste yağladım, sardım. Şimdi düreceğim. Bunu böyle düreceğim.
Aynı katmer gibi.
Fazla da sık dürmeyeceksin.
Şeklimiz katmer gibi ama değişecek, bunu keseceğiz değil mi anne?
Tabii bu değişecek. Şimdi bunu iyice çekip uzatacağım böyle. İyice uzanacak. Birer karış aralıklı keseceğim.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi böyle çekip uzatacağım. Ondan sonra hem düreceğim böyle hem de şey yapacağım.
Masamızın dolusu çekip inceltiyorsun değil mi anne?
He, masanın dolusu.
Şimdi keseceğiz. Bıçakla mı keseceğiz anne?
Tabii bıçağıyla keseceğim.
Tamam.
Kapatırsın sonra. Ha, aç.
Şimdi ölçerek keseceksin değil mi anne?
Şimdi ölçerek kesiyorum.
Bir elde yine hepsi değil mi anne?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi böyle şey yapacaksın.
Küçültüp incelteceksin.
Yuvarlayacaksın, incelteceksin. Ondan sonra bükeceksin tekrar.
İşte zaten 5 tane oldu değil mi anne 3 yufkadan?
Gene gösteririm bükerken. Evet.
Şimdi yapıyor annem yavaştan. Yaparken yine göstereceğiz. Tım.
Şimdi böyle bükeceksin. Bunu da böyle bükeceksin. Böyle.
Şimdi arası yağlanacak mı anne?
Buraya yağ koyacağım.
Tarış yağı.
Evet, buralarına.
Şimdi üst üste mi yapacağız anne?
Şimdi böyle üst üste koyacağım. Bak böyle üst üste koyacağım.
Tım.
Şimdi böyle bu donacak, açacağım. Şurada koyacağım, donsun. Donmaya bırakıyorum.
5 dakika falan yeterli mi anne?
Yeter.
Şimdi hepsini aynı yapacaksın değil mi anne?
Onu hepsini aynı böyle yapacağım. Bunu da böyle yapacağım.
Yine yağlayacak aralarını anne.
Yine yağlayacağım.
İşte. 5'i de aynı olacak.
Bunu da bunun üstüne koyacağım. Ondan sonra donmaya bırakıyorum.
Çok güzel kat kat bir kete değil mi anne?
Evet.
Süt ketesi. Tım.
Bunu da aynı onun gibi yaptım üst üste.
İkinci yufka, bir yufkamız daha var.
İkinci yufka. Bunu da yağlayacağım.
Tım.
Ben geliyorum, geliyorum.
Son yufkamızı seriyor annem.
Şimdi üçüncü yufkamızı da sarıyorum.
Tım.
Şimdi dürüyorum gene aynı öbürü gibi.
Katmerlik gibi yuvarlıyor annem.
Evet.
Sonra incelteceksin değil mi?
Sonra böyle çekeceğim, çekeceğim, incelenecek. Masanın uzunluğunda çektim, uzattım. Bunu da aynı onun gibi yapacağım. Birer karıştan birer karış edip keseceğim.
İncelttik değil mi anne?
Evet.
Kestin, çektin. Şimdi kesecek.
Şimdi böyle ölçeceğim. Şuradan keseceğim.
Tım.
Aynı bunu da gene öyle yapıyorum.
İstersen bu korumalar senin olsun.
Şimdi buradan büküyorum.
Ne dersin? Bu korumalar.
Bu da yani bizim yöremize aittir.
Aynı. Posofa ait.
Evet, şuralım.
Bak bunu değilim ben.
İşte.
Meçhale.
Önceden hani dondurduklarımı açıyorum. Bunlar açana kadar onlar da donacak.
10 tane bezemiz oldu yaptık. Süt ketemizi değil mi anne?
Evet, o ondan 10 tane kete, yani süt ketemiz oldu. Bu da yani bizim yöremize aittir. Bizim hamur işlerimiz çoktur.
Posof süt ketesi değil mi anne? Posofa ait olan ketemiz.
Evet, yani bizim yöreye aittir.
Fazla büyük açılmayacak değil mi anne?
Yok, bu az açılacak, fazla değil.
Tım.
Şimdi böyle açacağım bunu da, fazla büyük açmayacağım.
Süt ketesi olduğu için fazla büyük olmuyor. Öyle değil mi anne?
Evet, yani biz bunları boş yapıyoruz, dolu yapmıyoruz.
Ama kat kat dökülüyor yani. Yaptığımızda göreceksiniz değil mi anne?
Aha. Bunu şimdi tepsimize koyalım.
Bu büyüklük yeterli değil mi anne?
Bu kadar yeter.
Üzerine yumurta serpeceğiz değil mi anne? Tüm.
Şimdi yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. Yumurtanın içine de bir yemek kaşığına yoğurt kattım, bir tatlı kaşığı da şeker kattım.
Üzerine de susamla çörek otu yapacağız değil mi?
Evet, üzerine susam çörek dökeceğim.
Süs için.
İçim yaptı.
Şimdi yavaş yavaş sürüyor annem.
Şimdi yumurtasını sürdükten sonra susamını üzerine çörek otunu döktükten sonra 15 dakika bekleyeceğim. 15 dakika sonra fırınıma vereceğim.
Şimdi hepsini yapacak. 15 dakika bekletiyor annem. Tüm.
Şimdi 15 dakikanın arkasından fırınım ısındı. Şimdi fırına vereceğim. Benim fırınım davuldur. Şeyi yoktur, derecesi.
Pişirmeye vereceğiz şimdi.
Pişirmeye vereceğim, sonra gene görüşürüz.
Servis yaparken görüşürüz. Tüm.
Süt ketemiz böyle oldu. Çok güzel oldu. Böyle pufur pufur oldu. Bak çok güzel.
Altını da kaldırıp göster.
Altını da gösterebilirim.
Bir de kes anne. Kır istersen.
Altı da çok güzel böyle kıpkırmızı oldu. Nar gibi oldu.
İşte. Tım.
Çok güzel oldu ama sıcak kıramıyorum. Azıcık daha dursun öyle kırayım.
Tım.
Çok muhteşem oldu. Muhteşem. Çok güzel oldu. Muhteşem, muhteşem.
Oo, önlüğü de yakışıyor anneme.
Vallahi çok güzel oldu. Bak hep altları da nar gibi oldu. Kıpkırmızı. Her tarafı kıpkırmızı oldu. Nar gibi oldu.
Oo, şimdi birini kırıp gösterelim.
Şimdi birini kırayım göstereyim.
Kat kat.
Vallahi çok kat kat oldu. Bak açılmıyor da.
Oo.
Böyle oldu.
Herkes yapsın değil mi anne? Süt ketesi çok kolay ya.
Evet. Çok güzel oldu. Çok da şahane oldu.
Yumuşacık.
Bak kırılmıyor. Yani sıcakta açamıyorum.
Oo.
Böyle çok güzel oldu.
Ellerine sağlık. Herkes yapsın.
Yapanlara Allah kolaylık versin. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, izlemeyi de unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Sevgili izleyicilerim, haydi hayırlı günler size.